Artık oyunların eski tadını vermemesini geçtim. Oyun yapımcıları da eskisi gibi oyunlar yapmıyorlar. Hepsi ya var olan tutmuş serilere her sene oyun yapıyorlar ya da film lisanslarını alıp affedersiniz bir boka benzemeyen adına oyun diyemeyeceğimiz şeyleri piyasaya sürüyorlar. Oyun dediğin eğlenceli olur kardeşim. İlla güzel bir hikaye anlatmana, mükemmel grafiklere ihtiyacın yok. Satrancın çok mu iyi grafikleri var? Yok ama eğlenceli ve insanlar on beş yüzyıl belki de daha uzun bir süre önceden beri bu oyunu oynuyor. Uzun lafın kısası bu yıl çıkan oyunların yanında gerçekten hiçbir alta benzemeyen çok kötü yapımlar da çıktı. Madem Geoff Keighley yılın oyunu ödül törenini düzenliyor, biz neden en kötüsünü seçmeyelim ki? Ayrıca şimdiden söyleyeyim, benim programımda araya giren saçma oyun fragmanları ve Clash of Clans reklamları yok. Ben böyle para kazanmıyorum. Yani onun için videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Her ne kadar güzel fizikli robotlar iyi bir reklam kaynağı olsa da bu oyun iyi değil arkadaşlar. Baştan netleşelim. Bu oyun abi biz BioShock oynadık. Ne yalan söyleyelim çok da beğendik. Atmosferi vesaire on numara. Biz de renkli cıvıl cıvıl bir Sovyetler ortamı kasalım. Robotlar olsun. E bir de biz Rusuz, ikinci Dünya Savaşı'nda Sovyetler kazanmış gibi bir senaryo yazalım diye gömmeyeceğim tabii ki. Ama oyun grafikleri kadar iyi bir oyun değil. Özellikle videonun başında dediğim gibi. Sizi eğlendirmek konusunda batıyor. Oynanış mekanikleri olsun, boss savaşları olsun, bir yerden sonra oyunun süresi uzasın diye yapıldıkları belli. Hadi şu elinizdeki eldiven bayağı havalı, yalan yok. Kontroldeki gibi falan nesneleri havaya kaldırıp düşmanlara atabiliyorsunuz. Düşmanları havaya kaldırıp havalı silahlarla paramparça yapabiliyorsunuz. Ama gene bir yere kadar. Oyun kendini tekrar etmeye başlıyor. Hikayesel olarak size çok fazla bir şey sunamıyor. Boss savaşları ve açık dünya kısımları ise sadece üstünüze düşman yığdırmaktan ibaret. Size sunduğu özel bir şey yok yani. Fakat boktan bir oyun mu? Değil. Ama bana kalırsa hayal kırıklığıyla anılacak bir oyun. Senenin en çok konuşulan oyunlarından biriydi sanırım Call of Duty'nin campaign'i. Yani bir oyunu kimse mi sevmez arkadaş? Çok az kişi vardır abi ben sevdim gayet de eğlenceli oyun diyen. Belki hiç Call of Duty oynamıyorsan eğlenirsin de oyun üzerine düşman akıtmak dışında hiçbir şey yapmıyor. Fare kadar beyni olmayan yapay zeka adamları vurma oyunu bile desek şu oyuna abes kaçmaz. Ya şu korku oyunu iki bin beşte çıktı. Emin olun çoğu oyuna taş çıkartır yapay zekası. Ya sen koskoca Call of Duty yapıyorsun. Call of Duty yapanlar bu oyunu yapanlardan kesinlikle daha tecrübelidir. Nasıl kötü yapabilirsin ki? Ben bu korku oyununda ilk defa şunu gördüm. Siperdesiniz ya, merminiz bitti, reload atıyorsunuz. Ya adam tam o sırada sana bomba atıyor ya da sen reload atarken siperini değiştiriyor ki çıktığında onu vurama. Yani adamların konumları da ezbere değil. Ya da siz biriyle uğraşırken yandan başkası camı kırıyor, çapraz ateşe falan almaya çalışıyorlar sizi. Neyse daha fazla Fear övmeyeceğim. Siz mesajı aldınız zaten. The Game Awards'ta Kratos'un seslendirmeninin de dediği gibi.
Adamın geçen yılki konuşmasından daha kısa bir campaign modu var. İnanılmaz kötü bir yapay zekaya sahip olan ve girilemeyen bir oyun. Oyuna cidden giremiyorsunuz. Oyun açılırken kırk tane sinematik izliyorsunuz ama Modern Warfare ile alakalı değil, Warzone'la ilgili. Ve oyun oynamak için Battle Royale yani P U B G modu olan Warzone'u indirmek zorundasınız. Ah Activision, sen ne zaman böyle bir firma oldun? Daha dün gibi hatırlıyorum PlayStation üçte Call of Duty Modern Warfare bir oynadığım günleri. Vallahi ayıp bu yaptıkları. Atomic Heart hayal kırıklığı olabilir ama bu oyun cidden baya berbat bir oyun. Call of Duty'nin ne kadar iyi oyunları olduğunu biliyoruz. Sizi bilmem ama ben bu serinin ilk oyununu gerçekten çok seviyordum arkadaşlar. Şehir kur, yönet, güzel bir strateji ve şehir yönetimi oyunuydu. Fakat ikinci oyun, bakın Game Pass'im olmasına rağmen indirmeye tenezzül etmedim. Açın ilkini oynayın ve ikincisi yokmuş gibi yapın. Kendinizi daha iyi hissedersiniz. Bir kere bu oyun modlarla oynanacak bir oyun ve adamlar ikinci oyunla Steam atölyesini kaldırdılar. Daha saçma bir hamle olamaz. Neymiş efendim, Paradox kütüphanesi var, oradan indirin yayınlayın. Steam'de oyun için üç yüz elli bine yakın mod var. Senin götü boklu Paradox kütüphanene niye adamlar mod yapmakla uğraşsın? Zaten tutturmuşsun Steam atölyesinde modları. Niye bir daha gidip kendinize kütüphane falan açıyorsunuz ki? Üstüne tek sorun bu da değil. Şimdi bir serinin ikinci oyunu çıktıysa onun üstüne yeni mekanikler beklersin değil mi? Hadi bu şehir yapma oyunu, yeni binalar beklersin. Ne bileyim daha büyük havaalanları, daha büyük parklar hazırlarsın değil mi? Ha işte bunlar onu yanlış anlamış. İlk oyunda olanları çıkarmışlar ya da bozmuşlar. Velhasıl kelam ben dahil serinin birçok seveni oyunu beğenmedi. Game Pass'te olsa bile oynamadı. Denenir mi? Güncellenince bakılır ama şu an hiç gerek yok bence. Cities Skylines birden devam. Last of Us Part birin çıkışı bayağı olaylı olmuştu hatırlarsanız. Joel'un şu tarz fotoğrafları her yerde dolaşıyordu. Bir otobüs duraklarında görmediğimiz kalmıştı. Bayağı hormonal değişiklikler yaşamıştı ana karakterler. Fakat güncellemelerle, patchlerle bayağı toparladılar. Oyunu ben yakın zamanda oynadım, oyun cayır cayır çalışıyor. Optimizasyonunu da bayağı düzeltmişler. D L S S'le fıstık gibi oynayabiliyorsunuz. Ama bu oyunun çıkışını değiştirmez. Yani şu adamlar devam ettirdi bu bozuk oyun çıkarma furyasını. Cyberpunk, Gollum, Last of Us, Cyberpunk başlattı, bunlar devam ettirdi. Niye adam akıllı çıkarmıyorlar yani, sebepleri ne acaba? Neyse, Last of Us'ı anlatmaya gerek yok. on numara oyun. Takip ettiğim ve beklediğim sayılı oyun serilerinden benim için. P C'de tekrar oynamak güzel oldu. Sorunlu çıkışın yanında kötü bir oyun değil ama çıkışı yüzünden koskoca Yönter kanalında adını boktan oyunlar videosuna geçirdi. Yani yazık vallahi, utansınlar. Ve evet, biliyorum ki hepiniz videoda bu oyunu bekliyordunuz. Evet, zamanı geldi. Gerçekten iki bin yirmi üçün yüz karası olarak bakılacak bir oyun. Ya Allah aşkına kim onay verdi şu oyuna ya? Koskoca Yüzüklerin Efendisi adı altında daha kötü bir oyun yapılamazdı. Hatalı çıkmasını falan geçtim, artık yapımcılar gelenek haline getirdiler de.
Yüzüklerin Efendisi adı altında gerçekten bu kadar kötü bir oyun nasıl çıkarmayı başardılar aklım almıyor. Oyunun grafikleri çoğu PlayStation üç oyunundan daha kötü. Hiç şakam yok. Optimizasyonu zaten söylemeye gerek yok. Oyunu R T X üç bin doksanla dört K'da D L S S ile altmış F P S oynuyorsunuz. Ama o da şüpheli. God of War'ı aynı sistemle D L S S yokken en yüksek ayarlarda yetmiş seksen F P S oynuyorsunuz. Ayrıca gizlilik sekanslarında yapay zekanın sizi görmemesi, zeka kırıntısı bile göstermemeleri oyundan alacağınız keyfi kaçırıyor. Yüzüklerin Efendisi'ne sadık kalınarak yapılmış bir oyun olmadığından hayranlar da kötüledi zaten oyunu. En sonunda da geliştirici firma iflas bayrağını çekti. Podcast kanallarının vazgeçilmezi ve baş tacı olan Overwatch her ne kadar bizim ülkede çok popüler olmasa da oynaması eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Valorant'tan falan çok da farklı olan bir oyun değil. Fakat serinin ikinci oyunuyla bayağı kötü eleştiriler aldı. Oyun bir Cyberpunk ya da Gollum kadar hatalı çıkmadı ama hatalıydı. Ancak asıl insanları sinir eden ve bu kadar nefret kusmasına sebep olan şey oyunun mikro ödemeleriydi. Oyun bildiğiniz gibi oynaması bedava bir oyun ki bence oynaması bedava olan en iyi oyunlardan. Ama oyunu tryhard oynayan oyunculardan görevler için on beş dolar gibi miktarları istedikleri için haliyle oyuncular da tepki gösterdi. O kadar pahalı olmasına ya da bu görevlerin parayla satılmasına gerek yoktu. Bu adamlar zaten kozmetikten, Battle Pass'ten yeterince kazanıyorlar. Zaten oyunun karakterlerini <clears throat> her yerde görmek mümkün. Oyun kötü bir çıkış yaptı ama dokuzuncu sezonla büyük değişiklikler yapacaklarına dair açıklamalar yapmışlar. Umarım durumu toparlarlar da seneki yılın boktan oyunları ödül töreninde listede olmazlar. Baştan söyleyeyim, Payday üç, Payday ikinin yanında boktan bir oyun. Zaten yapımcısının yaptığı açıklamalardan da anlaşılıyor. Oyun çıktığı hafta sunucuların yetersiz kalması yüzünden çoğu oyuncu oyundan soğudu. Ben dahil. Arkadaşımla girmeye çalışıyoruz. Ya ben giriyorum sunucuya o giremiyor, ya tam tersi oluyor ya da globalde kimse giremiyor, sunucular çöküyor. Bu sunucu mevzusundan inanılmaz kötü bir çıkış yaptı. Ve bence bunun en büyük sebebi oyunu tek kişi bile oynamak istesen sunuculara bağlanman gerekmesiydi. Yani niye böyle Ubisoft standardında bir saçmalık yapmışlar anlamıyorum. Rakiplerinin yaptıkları hatalardan ders de çıkarmıyorlar. Onun dışında oyun grafiksel olarak bence gayet başarılıydı. Vuruş hissi Payday için iyiydi ama optimizasyon yok böyle bir şey. Oyunu iki bin altmış Super'le oynayamıyordum neredeyse. Ben bu kartla neler neler oynadım. Payday ne ki? Neyse ki sonra belli grafik ayarlarının fazla yük bindirdiğini falan öğrendik, onları düzenledik, yağ gibi oynadık. Ama bu oyunun optimizasyonunun kötü olmadığı anlamına gelmiyor. Ayrıca hikaye olarak da oyun size Payday ikideki gibi bir hikaye sunmuyor. Basit, sade bir hikaye anlatıyor. Zaten onun için YouTube'a Payday üç hikayesi yazdığınızda kimsenin yapmadığını görebiliyorsunuz. Tabii bu sunucu problemleri, optimizasyon problemleri düzeltilmiş. Bakın miş diyorum çünkü ben bile daha girmedim o günden sonra oyuna. Ben gibi birçok oyuncu da girmemiş anlaşılan ve oyun çıktıktan birkaç hafta sonra herkes gene Payday iki oynamaya başlamış. Şu görsel yeterince açıklayıcı olur herhalde.
Bu yıl potansiyeli deliler gibi harcanmış bir oyun daha varsa o da kesinlikle The Walking Dead Destinies'tir. Ben hem The Walking Dead severim hem de The Walking Dead severim. Ama bu The Walking Dead'i sevmem. Oyun çok güzel bir fikirle yapılmış olsa da uygulamada batırıyor arkadaşlar. Fragman çıktığında abi sakin olun, bu fragman daha iyi yaparlar. Hem bak daha bitirmedik oyunu yazmışlar falan dedik ama yok, kendimizi kandırmışız. Oyun gerçekten iğrenç gözüküyor. Neyse oynanışı güzeldir. Abi neyse hikaye seçimliydi, dizinin alternatif seçimlerini ele alıyordu, o güzel olur dedik, o da olmadı. Çünkü oyunda alternatif seçim sadece kurtardığınız karakteri değiştiriyor. Ve onlar da olay örgüsünde bir değişiklik yapmıyor. Burası diziyle ilgili spoiler içeriyor. Mesela Rick veya Shane'i kurtarmanız hiçbir farklılık yapmıyor. Shane Rick'in silahını falan alıyor. Aynen oyuna devam ediyorsunuz. Sadece karakterinizin görünümü artık Rick değil, Shane. Ya da oyunun ilk kısımlarında çatıda T-Dog'u veya Merle'ü bırakmanız hiçbir değişiklik yapmıyor. Merle'ün psikopat karakteri hikayesi olarak bir şey değiştirmiyor. Kısacası baya kötü bir oyun Destinies. Sırf önceki The Walking Dead'lere güvenerek falan almayın. Zaten günümüzde kimsenin bu oyuna indirimli kırk dolar vereceğini düşünmüyorum. Ve sıra ödülü kime vereceğimizi seçmekte. Benim yılın en kötü oyunu ödülü adaylarım The Walking Dead Destinies ve The Lord of the Rings Gollum. Ancak ben bu kararı siz sevgili izleyicilerimize bırakmak istiyorum. Topluluk kısmındaki oylamadan yılın en kötü oyununu seçebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.